Allah hayırlı eylesin.
Sağ ol,
Güle güle oturun.
Teşekkür ederim.
Allah hayırlı eylesin. Güle güle oturun. Nasıl evler?
Çok güzel. Allah razı olsun devletimizden.
Allah sizden de razı olsun.
Sağ olun.
Güle güle oturun.
Sağ olun. Allah Olsun.
Ev nasıl?
Evler çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Devletimizden ve emeği geçen herkese teşekkürler.
Güle güle oturun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Aynur teyze, merhabalar. Ev nasıl, iyi mi?
Güzel güzel.
Güzel.
Allah devletimize zeval vermesin.
Amin. Güle güle oturun. Bugün de Kadirli ilçemizin Cığcık köyünde 15 köy deprem konutumuzun anahtar teslimini gerçekleştirdik. Konutlarımız 145 metrekare, 3+1, 19 ton demir kullanılarak yapıldılar. Gerçekten çok sağlam yapıldılar. Ömürlük konutlar, kıymetli hemşerilerimizin sağlık içinde, mutluluk içinde oturmalarını diliyoruz. Konutlarımız gerçekten çok güvenli yapıldı. Allah bir daha böyle felaketler yaşatmasın.
Amin.
Bu felaketin de yaralarını hızla sarmaya devam ediyoruz. Kıymetli hemşerilerimizi mutlu edebilirsek, onların yüzünü güldürebilirsek ne mutlu bize diyoruz. Gerçekten kıymetli hemşerilerimiz de konutlarından çok memnunlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Güle güle otursunlar. Sağlık içinde, huzur içinde. Burada hemşerilerimizin en güzel şekilde yaşamalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.